Geliyorsun, beni alıyorsun, gidiyoruz dedim. Direkt geldi.
Neler yani prensesimi sözünü ikiletir miyim?
Geldi beni aldı. Buraya getirdi.
Romantik bir <laughs>
Romantik bir e, semaver.
semaver.
<laughs> Ama en güzeli bu değil mi?
Bence de en güzeli.
Bu masada bir dedikodular dönüyor. Neler konuştuk.
Bakın yani çekirdeği içinden geçtik, öyle söyleyeyim.
Yani artık çitleyecek çene kalmadı.
Bu şey değil mi ya sen?
Burada da kalsa.
Yapmaya çalışıyorum.
Mert yok ya.
Mert'e çağırmayız ya. Ne iş var onun? O da ailesiyle şu an, o yüzden.
Ay o olunca dedikodu yapamıyoruz zaten kanka.
Tamam aşkım, çağırmıyoruz. Çocuğumun istemiyor, kıskanıyor.
Kıskanıyor.
Kıskanıyorsun. Beni kimseyle paylaşmak istemiyor. <laughs>
Sonra bak enişte geldi.
Ay Mert Olim ya.
Ay çayımız soğumuş sanki değil mi?
Evet, keşke yenileyen olsa.
Ben hep sabahtandır ben yeniliyorum kanka.
Ama şimdi bak nasıl, ben seni buradan kaldıracağım. İki iş yapmış olacağız. O yüzden otomatik olarak sen oradasın diye yapıyoruz bunu, anladın mı?
Ha, daha yakın olduğum için.
Tabii ki.
Hmm.
İndire Bey. <laughs> Sen demiştin ya bir.
İndire Bey. İndire Bey nasılsınız İndire Bey? Karınız elimde. Karın elimde.
Çektiğim fiyata ne diyorlardı ona ya?
<laughs>
Ne? Fidye.
Fidye değil miydi ya? Fidye mi? Fidye mi? Fidye mi?
Yiyecek mi?
<laughs> Ben değilim ya. Biraz da bunun içinden geçelim. <laughs>
Ben kız bunların hepsi kilo yapıyor. Ben sadece çay içiyorum bakın. Sağlıklı sağlıklı. Çekirdek de çıtlamıyorum asla. <laughs> Yazmış sen yine şımardın ne? Ay kız şımarmak da bırakın benim hakkım olsun.
Aynen.
Biz de İzmir'e selam yolluyoruz. İzmir'den selam, memleketinden selam gelmiş.
Ya İzmir'ime kocaman selamlar canım İzmir'im benim ya.
Çay doldurmamı ister misin hayatım?
Tabii ki.
Bu az önce çok doğalınca birazcık birazcık doğal olur musun? Kısıyorsun kendini.
Şey yapar mısın canım? Ee, açık lütfen.
Bu senin değil mi?
Evet.
Ne diyor ha?
Olkan hediyeyi sana mı aldı acaba?
Ne hediyesi? Ne hediyesi bilmiyorum. Bu benim.
Olkan mı hediye almış?
Kime almış anlamadım ki. Bu da senin.
Olkan kim ya?
Bir saattir çay doldurdum kanka, çok yoruldum.
Ay aşkım, prensesim.
Ehlen ve sehlen. Araplar geldi.
Habibi, Habibi.
Bak. Suratına bak. Azerbaycan'dan selam olsun.
Dilan değil bu, Dilara arkadaşlar.
Dilara'yım ya.
Hala Dilan'la seni karıştırıyorlar ya.
Kamera nargileden dolayı öyle çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu da çok netmiş. Hı. Bir oraya gelsem foto çekem. Nerede? Ya, ya buradaysan gel.
Bana sordun mu?
Kız ama.
Ben izin veremiyorum.
Neden?
Ha, kızsa olur.
Ya kızsa olur. Eşofman. <laughs>
Eşofman takımım Ofimen. <laughs> Kocamın butiğinden.
Yok gerçekten arkadaşlar. Bir anda Buse gelip beni aldı, buraya geldi.
Bir şey diyeceğim, TikTok'ta yasak ya sigara. Burada da yasak mı?
Bilmiyorum ki.
Bir cuara içeyim ya.
Hadi kapatalım, şarjım çok az. Hadi öpüyorum size. Şarjım çok az kızlar.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Kanka kız kapatacağım. Nereden kapanıyor bu acaba? Ay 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 ay. Bye bak. Bir anda hayatınızdan gidebilirim ben.
Ağla geyik küçüktüm. <laughs>
Biz gidiyoruz.
Tam öyle duruyor.
Biz gidiyoruz. Ay Allah kahretsin.
Ufacıktım. <laughs> Kapanana kadar açık kalsın ya.
Nasıl kapanmak? Nasıl açık oluyor?
Şarjı bitene kadar yani.
Ha. Ay istemiyorlar. Oy helal helal olsun beni. Ay prensesim iyi misin?
Ay şunun şeysi kaçtı, kabuğusu.
Hmm, ay boğazından mı çıktı bunlar?
Gözü olanın gözü çıksın inşallah. Kimlerin rahmetliyse.
Boğazından mı çıktı?
<laughs> Çok sıcak.
Biz kapatıyoruz, Buse açacak.
<coughs> Hadi bay bay.
Efekt yaptım kankacığım. O zaman bence böyle daha iyi. Bir saniye. Böyle.
Oha, dişimin arasına cips girdi, çok korktum.
Kız bende efekt var. Ay çok komik oldu böyle.
Çok.
Merhaba.
Ay hiç görmediniz.
Ne ya?
Sigarayı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen hiç kullanmıyorsun değil.
O kadar komiksin ki bayılıyorum sana aşkım.
O kadar iyisin ki sağ ol.
Ya, ya Mert öyle dinleniyor öyle.
Mert'i almadık. Dedi ki kız kıza çıkalım bir kahve içelim. Ama bir kahvelikten çıktı bu ortam.
Bu tam dedikodu masası hayatım.
Bu tam kanka bak gerçekten bunu fotoğrafı çekeceğim.
Bak buna ihtiyacımız vardı.
Evet buna gerçekten ihtiyacımız vardı.
İkisi de.
Göstermeden şöyle şey yapayım.
Ki Buse'yi de seviyorum. Maalesef. Kilo almamış, zayıflamış.
Yo doğru, kilo aldım.
Hayır şu an zayıfladın ama.
Ya evet ama ödemli vücudum. Çünkü hiç uyumuyoruz.
Yani sürekli uykusuz ve düzensiz besleniyoruz. Ve vücudum ödem topladı. Yani bir de sporu bırakınca böyle oluyor işte. Neyse üç gün sonra <laughs> eski hayatıma geri dönüyorum.
Evet ya.
Ne yazıyor ne orada? Speak English.
Bir, biri gelecek buraya şu an. Zor bak zorluyor.
Acaba burada mı?
Gel kız. Dedikodu yaparız.
Hadi gel gel. Dedikodu yaparız kız. Üç gün sonra artık her yerde bizi storylerde her yerde görebilir. Kanka yasak kalkıyor.
Ay evet.
Çok değişik.
Ve Meltoli, ben.
Ve Dilara da olacak artık. Dilara zaten biliyorsunuz bizim çocuğumuz. Ona evlatlık aldık. <laughs>
Sen peki Pregal'da bana yaptığın şey.
Ne yaptın? Aa, hayatım. <laughs>
Ay hiç, hiç sıkılmıyorum şu kızın yanında ya. Bekle aşkım. Kamera kirli. Telefon kaymasın. Makyaj geldi kanka. Ay İngiliz İngilizcem var mı?
Evet.
Bak sana neler yazıyorlar.
Uh, me too honey, thank you so much.
Ya.
We love you.
Yani canım. Hı? Öyle. Arkadaşımın İngilizcesi de var. <laughs> Maşallah çok da güzel akıcı konuşuyor. Siz de görüyorsunuz. Tekrar konuş benim canım arkadaşım. <laughs> Gel hadi bir selam ver, nasılsın falan gibisinden bir fanlarına seslen.
Hi, how are you? Fine, thanks and you? <laughs>
Aa Buse Hanım.
I am okay, sit down.
Aa bak işte bu derece mükemmel olduğunu size kanıtladım İngilizcesinin. Çok güzel.
C bir seviyesi.
Ya tabii tabii. Yani herkes ya- yabancı herhalde. Kanka kimse anlamıyor ki. Biz ona göre bir o dilde espriler yapalım, konuşalım.
Hi.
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 Ne demek hi?
Ay merhaba demek.
Amen tane. Nereden öğrendin sen bunu?
Aa, aa İngilizceyi bana sor.
Kendini tanıt. Sen kimsin? Who are you?
Ben mi?
Hapşuruğum geldi. Ay. Gitti. Ay şarjım az benim de kanki, kapanacak.
Tamam.
Aşklarım, benim de şarjım bitti. Kapanmak üzere.
Şarj edelim sonra açalım kanka.
Biraz